İkinci eğitim filmimize geldik. Ee, sketch komutları yine, yani çizim komutları doğal olarak iki boyutta gidiyoruz. Bir süre daha iki boyut gideceğiz, sonra üç boyuta geçeceğiz. İçiniz rahat olsun. Ee, yapacağımız şey daire, yani circle, çember de deniyor. Artık ne demek istiyorsanız çok önemli değil. Ee, circle'a bastığınız zaman ekrana iki tip daire çizme hakkınız var. Bakın aynı iki seçeneği gelip yandan da açabiliyorsunuz. Ki yine Türkçe'ye çevrim başarısız olan üç noktadan geçen, ki çevreyi de demişler, üç noktadan geçen bir daire ya da direkt daire yarı çapla birlikte çizebilirsiniz. Birinci seçenek şekilden de gördüğünüz üzere merkez yarıçap. Merkez yarıçap. İkinci kez tıkladığınızda şurası aktif oluyor zaten. Bakın ekranda şurası. Hiç orayı seçmenize gerek kalmadan elli yazıp Enter'a basarsanız mükemmel derecede güzel elli e, yarıçaplı bir daireniz olacak. Lütfen dikkat, yarıçapı elli. Çapı yüz. Bir diğer daire çiziyorum. Ve rastgele çiziyorum. Üçüncü bir daire çiziyorum. Bu sefer üç noktadan geçeni seçiyorum. bir, iki, üç. Niye böyle bir şey çizmek isteyesiniz? Dikkat edin, belki şöyle bir şey olabilir, başınıza gelebilir. Şu üç noktadan geçen, pardon şunu seçeyim. Heh. Şu üç noktadan geçen bir daire çizmek isteyebilirsiniz gibi. Son anda küçük bir hata yaptım. Şunu şöyle birazcık kenara çekeyim. Evet, şekilleri kenarlarından tutup daraltıp büyütebilirsiniz veya tutup taşıyabilirsiniz. Aynı şekilde line'ları da. Şimdi üç noktadan geçen bir daire çiziyorum. bir, iki ve üç. Bakın bu üç noktadan geçenin esprisi şurada faydalı. İki boyuttayken sketch'e, yani taslağa, çizim taslağına ilişkiler verebiliyorsunuz. Ne demek istiyorum? Ben bu çizgiyi taşımaya başladım. Üstünde gidiyor. Veya şu noktayı tuttum, geri çektim. Bakın büyütüyor çapı. Niye? Çünkü o nokta oraya teğet olmak zorunda. Anlatabiliyor muyum size? Bakın dairenin çapı da büyüyor. Şimdi bu arada size öğreteceğim bir şey daha var. Bu aşamada öğrenmeniz gerekiyor. Ekrandakileri seçme. Seçme şu açıdan çok çok önemli. Ee, sağdan sola, soldan sağa e, ekrana seçim penceresi açtığınızda değişiyor. Ne demek istiyorum? Dikkat edin, ekranın solundan sağına doğru bir pencere açıyorum. Ve dikkat edin ki şu büyük üç noktadan çizdiğim ve şu daireyi tam içine almıyorum. Görüyor musunuz? Dolayısıyla onları seçmiyor. Sadece tam içine girenleri seçiyor. Ve delete'e bastığım zaman klavyeden bunlar siliniyor. Ama Undo diyorum. İki şekilde undo diyebiliriz. İster gelip buradan basarız. İstersek de bakın hemen yazıyor. kontrol Z. C T R L ve Z'ye basarsam az önce yaptığım silmeler geri gelecektir. Kaç tane undo hakkınızın olduğu burada belli zaten. Yani neyi undo yapmak istiyorsanız onu da seçebilirsiniz. Peki ters yönde seçmeye bakalım. Ekranın bu tarafından buraya. Bunu yaparken mutlaka yapacağınız bir hata söyleyeyim mi size? Gelip sketch'ten çıkacaksınız. Sketch'ten çıkmak ne demek biliyor musunuz? Kalemle onaylayarak ya da çarpıyla yaptıklarınızdan, değişikliklerden vazgeçerek çıkmak. Çıktığınız anda bunlar gri olur. Seçemezsiniz. Seçip de silemezsiniz bunları. Sketch'in içinde olduğunuzu iki şekilde anlarsınız. Bir, dikkat edin köşede kalemli çarpıydı vardı. İki, sizin için şuradaki sketch çizimde, çizimden çık denilen komut exit sketch'tir. Aktiftir. Sketch'ten çıktığınız anda bu pasife döner. Sketch'e nasıl geri girersiniz? üç dört şekilde çok yolu var. Birincisi sağ tıklarsın unsur ağacına, çizimi düzenle dersin. İkincisi üstüne sağ tıklarsın, çizimi düzenle dersin. Üçüncüsü ve bence en mantıklısı, diğerlerini artık saymayayım, sıkılmayın. Çift tıklarsın üstüne herhangi bir çizgiye. Yeterli. Tersten seçmeyi niye bu komutla böldüm? Çünkü bu taraftan tersten seçmeye başlarken buna dokunacaksınız biliyorum. Lütfen tekerleği ileri doğru çevirerek ekranı biraz küçültün ki her şey içine rahat sığsın. Şimdi bakın bu taraftan buraya doğru seçiyorum. Ve seçerken şu daire ve şu daire içine girmediği halde seçiyor. Demek ki delete'e bastım, sildim. Seçim yönünüz gerçekten de önem ihtiva ediyor. Çemberle ilgili çok anlatılacak bir şey yok şu anda. Ee, katılamanın içerisinde bazı anlatacaklarım var. Ama şu anda sketch içinde anlatacağımız bu kadar. Zaten basit bir komut gördüğünüz gibi. Ben Haluk Tatar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek üzere.